Bosch Eğitim Merkezi'nden herkese merhaba. Benim adım Noyan Eser. Bosch Professional olarak profesyonel el aletleri ve aksesuarlarımız ile yılın ilk yarısında beton yapılarda çalışırken kullanılabilecek teknik çözümlere odaklandık. Marangozlar, çilingirler, beton ustaları gibi birçok profesyonel için ideal çözümler sunuyoruz. Her zaman olduğu gibi bu videomuzda da size el aletlerimiz, uyumlu aksesuarlarımız ve ölçüm aletlerimiz hakkında temel bilgileri aktaracağız. Bugünkü videomuzda sizlere Bosch Professional olarak bu yıl pazarımıza sunduğumuz yeni on sekiz volt akülü kırıcı delicilerimizden G B H yüz seksen yedi L I Profesyonel'den bahsedeceğiz. Hafif ve orta zorluktaki uygulamalarınızda tercih edebileceğiniz G B H yüz seksen yedi L I, S D S Plus matkap uçları ile betonda yirmi dört milimetre çapa kadar darbeli delme, otuz ve on üç milimetre çapa kadar matkap uçları ile ahşap ve metalde darbesiz delme sağlar. Beton yapılar ve cepheler gibi geniş bir operasyon yelpazesine sahiptir. Yeni G B H yüz seksen yedi L I S D S Plus aksesuarlarının çok yönlü ve esnek kullanımına izin veren benzersiz ONE CHUCK özelliği sayesinde kullanıcıların işlerini büyük ölçüde basitleştiriyor. Silindirik veya bir bölü dört altıgen başlıklı aksesuarları takmak için mandren değiştirmek zorunda kalmadan işlerinize odaklanabilirsiniz. Yüksek performansa sahip yeni akülü kırıcı delicimiz farklı teslimat kapsamları ile kullanıcıya en uygun seçeneği seçme fırsatı sunar. G B H yüz seksen yedi L I, profesyonellerin bir kırıcı delicide bulmayı bekledikleri güvenlik ve kontrol sistemleriyle donatılmıştır. Geri tepme kontrolü Bluetooth bağlantı ile titreşim kontrolüne sahiptir. Kullanıcılarımızın gerçek zamanlı olarak makinenin durumu ve çalışma modunu kontrol ettiği uygulama bağlantısına sahiptir. Tüm bu özellikler siz profesyonellere güvenlik, konfor ve uzun çalışma imkanı sağlamaktadır. G B H yüz seksen yedi L I ürünümüzün tozsuz bir çalışma ortamı sağlamak ve kullanıcının sağlığını korumak için toz emme sistemlerimizle birlikte kullanılmasını öneriyoruz. Şimdi size bu yeni on sekiz volt akülü kömürsüz motora sahip kırıcı delicimizi daha ayrıntılı olarak gösterelim. G B H yüz seksen yedi L I ONE CHUCK hem S D S Plus uçları hem de silindirik ve bir bölü dört altıgen başlıklı aksesuarlarda çalışabilen ONE CHUCK özelliğine sahiptir. Artık iki değiştirilebilir uç girişine bir S D S Plus ve anahtarlı veya anahtarsız mandrene ihtiyacınız olmayacak. ONE CHUCK, kullanmanız gereken aksesuara göre birbirinin yerine geçebilen bir mandrendir.
İki mandrenin yapısal özelliklerini tek bir mandrende birleştirir ve yerine geçtiği mandren gibi iki farklı şekilde çalışabilir. Bu özellik çalışma alanlarında farklı aksesuar kullanan kullanıcılarımıza büyük avantaj sağlar. G B H yüz seksen yedi L I entegre bir Bluetooth bağlantı modülü ile donatılmıştır. Bu modül ile makine akıllı telefona bağlanabilir. Uygulama aracılığıyla el aletiniz hakkında çeşitli bilgileri bulabilirsiniz. Tanımlama verileri, seri ve üretim tarihi, teknik özellikler, kullanım hakkında bilgiler, çalışma süresi ve koruma sistemlerinin devreye giriş sayısı. Ayrıca favori çalışma modu uygulamada üç farklı adımda seçilebilir. Bu, profesyonellerin gerçekleştireceği işleme, delinecek veya kesilecek malzeme türüne ve ilgili diğer hususlara bağlı olarak makinenin en uygun çalışma modunu seçmesine olanak tanır. G B H yüz seksen yedi L I ile delme işlemleri sırasında tozsuz bir şekilde çalışmak için toz emme sistemlerimizi kullanabilirsiniz. GAS otuz beş profesyonel elektrikli süpürgesine bağlı G D altmış sekiz profesyonel toz emme adaptörü çok yönlü kullanıma sahip toz emme çözümlerimizdendir. Elektrikli süpürge ve toz emiciden oluşan sistemimiz, delme işlemlerini gerçekleştirmek için kullanılan makine türünden bağımsız olarak kullanılabilir. Bu da büyük bir avantaj sağlar. G D altmış sekiz elektrikli süpürge tarafından oluşturulan vakum nedeniyle delme konumuna takılı kalır. Geçen yıl çektiğimiz eğitim videomuzda toz emme sistemlerimiz hakkında daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Delme işlemleri sırasında kullanılabilecek başka bir toz emme çözümü G B H on sekiz V yirmi altı akülü kırıcı delici ile ilk kez ve özel bir çözüm olarak sunduğumuz özel toz emici G D E on sekiz V on altı profesyonel kullanılmasıdır. Bu toz emme ünitesi yeni G B H yüz seksen yedi L I ile tam uyumludur. Oldukça verimli ve kullanışlı bir toz emme çözümü sunar. Bugünkü videomuzu özetleyelim. üç farklı aksesuar türüyle çalışabilen One Chuck'a sahip yeni G B H yüz seksen yedi L I akülü kırıcı delicimiz, S D S Plus, silindirik uç ve bir bölü dört altıgen uç ile çalışabilen fiyat performans olarak da kullanıcılarımıza fayda sağlayan bir makinedir. Beton yapılarda temel inşaat ve montaj alanlarında çalışan profesyonellere mutlaka tavsiye ediyoruz. Videomuzun faydalı olduğunu umarak değerli yorumlarınızı videomuzun altına bekliyoruz. Kırıcı delicimizin beğendiğiniz özellikleri veya daha fazlası hakkında bilgi almak için bizimle fikir ve önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Daha fazla bilgi için bizi sosyal medya kanallarımızdan takip edebilirsiniz.